Yapıya sahiptir. Topomatik altyapısı olmayan makineyi zaten almanızı tavsiye etmiyorum. Makinemiz saatte ortalama beş ile yedi karton arası sarım yapar. Bunun yanı sıra motorumuz sınıfının en güçlendirilmiş yirmi dört volt motordur. Makinemizin tütün haznesi ise lazer kesimdir. Özellikle el kesimi değildir. Bunu belirtmek istiyorum. Piyasadaki el kesimlerle karıştırmamanız için. Ayak pedalı makinede kullanmıyoruz. Çünkü daha önce yanlışlıkla el basıp elini sıkıştıranlar, kıranlar oldu. Bundan dolayı düğme sistemine geçtik. İsterseniz ayak pedalı talep ederseniz bize özel olarak belirtebilirsiniz. Dilerseniz makinenize ayak pedalı takabiliriz. Makinemizde aynı zamanda kapıda ödeme sistemimiz mevcuttur. İsterseniz kapıda nakit, isterseniz kredi kartıyla ödeyebilirsiniz. Kredi kartını da dilerseniz bankayı arayıp taksitlendirebilirsiniz. Biz kargo üzerinden yolladığımız için e, kargo taksit yapmamakta. Aynı zamanda kapıda ödeme olmadan alışveriş yapmanızı tavsiye etmiyoruz. Sebebi şu: bildiğiniz gibi kapıda ödeme sistemini yollayabilmeniz için bir firmanın vergi mükellefi olması gerekiyor. Vergi mükellefi olmayan hiç kimse kapıda ödeme yollayamaz. Bunu Aras Kargo, M N G, yurt içi arayarak da kendinize sorabilirsiniz. Bu çok önemli. Böylelikle merdiven altı firmalardan alışveriş yapmamış olursunuz. E, makinemiz tütün ayırt etmez. İsterseniz tekel, isterseniz Adıyaman. İkisini de sarım yapabilirsiniz. Tek bir kural var. E, Adıyaman tütünü nemli olmayacak. Adıyaman tütünü nemli ise bir tepsiye serip on beş dakika güneş altında kurutmanız yeterli. Makinamızın aynı zamanda bir yıl boyunca garantisi mevcut. Bir yıl boyunca A'dan Z'ye tüm parçalara garanti vermekteyiz. Ee, telefon desteğimiz de mevcut. Telefonla sürekli bize ulaşım sağlayabilirsiniz. Hafta içi sabah dokuz buçuk, akşam altı buçuk, cumartesi günü öğlen iki, pazar günü çalışmıyoruz. Fakat mesai saatleri dışarıdan aradığınız zaman da müsait oldukça size yardımcı olmaktayız. Makinemize arka tarafta sıklık ve gevşeklik ayarı da mevcut. Dilerseniz buradan sık ve gevşek ayarını yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şu anda sarım aşamasına geçiyoruz. Özellikle ilk baş kalbortaçla başlamak istiyorum. Çünkü en çok kalbortaç sarıyor mu diye sorular geliyor. Bildiğiniz gibi kalbortaç diğerlerine göre daha dar. Kalbortaçını taktık. Düğmemize bastık. Evet arkadaşlar, şu an sarım yaptı. Özellikle herkes bunu göstermez. Biz özellikle göstermek istiyoruz. Bakın. Dibini herkes gösteriyor. Dibi önemli değil. Önemli olan şu dolgunluk. Yani gevşek değil, teker kıvamında sarması. Gevşek olsa zaten ellince kağıt büzüşür. Gördüğünüz gibi gayet dolgun. Yırttığınız zaman da tütün gördüğünüz gibi gayet içini tam doldurmuş.
Dibine kadar da dolu. Dibine kadar sorunsuz sarım yaptı. Bir de arkadaşlar <clears throat> diğer sarımlara geçmeden önce bakımları anlatmak istiyorum. Makinamızın bakımı çok basit. Bir tane makine sprey yağı olur, normal yağ olur, makine yağı, ya makine herhangi bir yağ olur. on lira, on beş lira nalburlardan alabilirsiniz. Makine yirmi dört saat çalışacaksanız iki günde bir, daha az çalışacaksanız daha uzun süreler olabilir. Alt tarafta gözüken şu yuvarlak bir bilye göreceksiniz. Buraya bir kere ya da iki kere spreyi sıkmanız yeterli. Bir de kırtasiyelerde satılan beş liraya kırtasiyelerde e, ressam fırçaları var çocukların kullandığı. Onlardan alıyorsunuz. Burası çok to-, toz toplanacak iki üç gün sonra. Orayı ressam fırçasıyla temizliyorsunuz. Bu kadar bakımı. Bundan başka yapmanız gereken bir şey yok. Şimdi diğer sarımlara geçiyorum. Kalbor taşımızı sardık. Şimdi bir diğer e, slim e, makaronu göstermek istiyorum. Çünkü bildiğiniz gibi kalbor taş dar ama diğerlerinin hepsinin boyutları standart slimlerin. O yüzden bir tane diğer slimimizi deniyorum. Yine makaronumuzu taktım. Makinemi çalıştırdım. Düğmeye bastım. Makineyi durdurmamın sebebi video anlatmamdan ötürü siz böyle yapmayacaksınız. Siz makaronu takıp düğmeye basacaksınız. Makaronu takıp düğmeye basacaksınız. Seri seri çalışacaksınız. Ben sadece şu an tanıttığım için mecburen durdurup size tekrar detaylı anlatım yapmak istiyorum. Tekrar ediyorum. Gördüğünüz gibi gayet dolgun, teker kıvamında. Tekrar açıyorum, yırtıyorum. Gördüğünüz gibi tütün şişesinin ağzı gayet dolgun. Dibine gösterelim. Dibi de süngere kadar, hatta süngere kadar yırtalım. Gördüğünüz gibi süngere kadar e, mevcut. Bundan dolayı içtiğiniz zaman sigara düşmesi herhangi bir durum yaşamazsınız. Şimdi kalın sarıma geçiyorum.